Arkadaşlar ne yapıyor? Minecraft oynuyoruz. Minecraft'te ne yapacağız? Artık gideceğiz. Sabalığımızı güçlendireceğiz. Tamam dur dur. Pizza pişirdi annem. Yedim. İki tane ye.
Dur oğlum dur ya. Kalktan böyle bir cam. Dur dur tamam. Aa koydum önüne koydum yesin de. Mustafa diyor ki ben de 12'de geleceğim. Ben de sizinle bakmaya geleceğim. Biz gittik aldır buldur baktık ya. Ha. Kız anne daha yıkanmadı.
Arkadaşlar doğum kapandı. Buradan çok ses duyabilirsiniz. İnşallah bitmemiştir. Tamam bakayım. Tamam bitmemiş. Hadi. Hayır, hep video bunu da çekiyorum. Babam bana yüzü yükledi. Bana şuraya bir şeyden bir de çekmeyeceğim ama çekemiyorum. Bunu değil mi? Korkunç. Neydi? <laughs> Spoiler. İnşallah portre değişmiştir. Karton kelime o. Karton kelime o. Ben bunları biliyoruz ama bunları bilmiyorum. Hı? Yaptım. Bunu indirdim. Dur pizza yiyeceğim dur. Tek başarıyorum. Açına kadar. Ben de birazcık yemek yiyeceğim. Son Burada içinde ne var?